Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oyanın yapılışını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi tek sırada giden, tek sırada biten bir model. Turuncu renk ip ve beyaz kum boncuğu ile yaptığım bir model. Rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Birlikte yapım aşamasına geçelim. Bu arada ipin markası Altın Başak. Numarası olmadığı için sizlerle paylaşamıyorum. Kullandığım tığım 21 numara. Şimdi birlikte yapımına geçelim. 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 2 kez doladım ve tığ batıda bir kutucuğu boş bırakıp ikinciye vurdum. Bir çektim, iki çektim. 2 kez dolamam gerekiyordu. Bir kutucuğu boş bırakıp ikinciye vurdum. Bir çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Şöyle gördüğünüz gibi bir trabzan yaptım. Ve 3 tane boncuğumu şöyle yolladım ve şu uzunlukta bir örümcek yapacağım. Ve tekli ipin içine girdim, sık iğne ile bağladım. Ve modelimi çeviriyorum. Buraya yaptığım pırpırlar 11 tane. Şöyle alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane bırakıp 6.ya vurdum. Örümceğimi buraya sabitledim. Ve modelimi ön tarafa çevirdim. Şimdi bir zincir çekip örümceğin iki ipini alacak şekilde giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir çekip buraya 11 tane pırpır yapacağım. Üçer zincirden oluşan 3 zincir çekip örümceğin içine giriş yapıp bağlıyorum sık iğne ile. Bu 3 oldu. Bu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ve 11. Şöyle 11 tane pırpır yaptım. Ve şimdi yaptığım trabzana geçiş yapacağım. Şöyle yanına hemen vurup sık iğne ile bağladıktan sonra 5 tane daha sık iğne yapacağım. Tığ batıya ineceğim. Bu 4 ve bu 5. Hemen sıradaki tığ batıya vurdum ve kapattım sık iğne ile. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip 2 kez doluyorum. Sıradaki tığ batıyı boş bırakıp ikinciye vurdum. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Şöyle bir trabzan yaptıktan sonra yine 3 tane boncuğumu şöyle yolladıktan sonra şu uzunlukta bir örümcek yapıyorum. Tekli ipin içine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve şuraya yaptığım pırpırları yine sayarak 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane bırakıp 6.ya vurdum. Ve örümceği sabitledim sık iğne ile. Tekrar modelimi ön yüze çevirdim. Yine bir zincir çekiyorum. Yine iki ipi alacak şekilde örümceğin içine giriş yaptım. Ve şöyle sık iğne ile bağladım. Tekrar üçer zincirden oluşan 11 tane pırpır yapacağım. İlkini yaptım. Bu ikinci ve bu 3, bu 4, bu 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kolay bir model. 3 zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum ve bu 11. Şöyle 11 tane yaptıktan sonra hemen yaptığım trabzanın yanına vurarak şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Ve tekrar 5 tane daha sık iğne yapıp tığ batıya iniş yapıyorum şöyle. Ve hemen sıradaki tığ batıya bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tane daha yapalım birlikte. Şöyle gördüğünüz gibi ütülendikten sonra kalıp gibi duruyor. Ütülenmiş halini de paylaşacağım sizlerle. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim.
5 tane zincirden sonra 2 kez doluyorum ve bir tığ batıda boş bırakıp ikinciye vurdum. Bir çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şöyle dörtlü bir trabzan yaptım. Ve yine 3 tane boncuğumu yolluyorum. Şu uzunlukta bir örümcek yapıyorum. Tekli ipin içine girdim ve sık iğne ile bağladım. Modelimi çeviriyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 taneyi boş bırakıp 6.ya vurdum. Ve örümceği sık iğne ile bağlıyorum buraya. Şöyle 11 tane pırpır yapıyorum. 5 burada, 5 burada kalacak şekilde örümceği bağladıktan sonra bir zincir çekip ikili ipin içine giriş yapıyorum. Şöyle iki ipi alacak şekilde örümceğin içine giriş yaptım ve yine 11 tane üçlü zincirden oluşan pırpır yapacağım. Birincisini yaptım. Bu ikinci, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bu 11. 11 tane yaptıktan sonra yaptığım dörtlü trabzanın yanına vurarak şöyle 6 tane sık iğne yapıyorum. Bu üçüncü, 4, 5 ve 6. Ve hemen tığ batıda yanındakine vurarak şöyle bağladım. Yine bir, bunu da birlikte yapıp sonra ütülenmiş halini paylaşacağım sizlerle. 2 kez doluyorum. 5 tane zincirden sonra bir tığ batıda birine boş bırakıp ikinciye vurdum. Bir çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Şöyle dörtlü bir trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincirimi, pardon 3 tane boncuğumu şöyle aldıktan sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapacağım. Tekli ipin içine giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrar modelimi çeviriyorum. Yine 11 tane pırpır yapıyorum. 5 sağda 5 solda kalacak şekilde ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya vurdum ve şöyle kapattım. Tekrar modelimi ön tarafa çevirdim. Bir zincir çektim ve yaptığım örümceğin iki ipini alacak şekilde giriş yaptım içine. Şöyle yuva oldu bu. Üçer zincirden oluşan yine 11 tane pırpır yapıyorum buraya. Bu 2, Bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci, yedinci, 8, 9, 10 ve bu 11. Ve tekrar yaptığım dörtlü trabzanın hemen yanına vurarak üzerine 6 tane sık iğne işlemi yapıyorum. Şöyle bu 4, 5 ve 6 ve tığ batıda hemen sıradakine sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, modelimiz gayet kolay, rahat ilerleyen, tek sırada biten bir model. Şöyle gördüğünüz gibi bu ütülenmemiş hali. Şimdi ben ütüleyip son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi modelim gerçekten çok güzel oldu. Nemli bir bezle ütüledikten sonra herhangi bir bozulma olmuyor. Şöyle rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model. Evet arkadaşlar, son hali böyle. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.